Merhaba.
Merhaba.
Demek burada program çekiyorsunuz.
Evet, askerin günlüğü.
Ne güzel. Hayır yani, babam bu alayda alay komutanı olur da. Ayrıca erlerin en yakışıklısı da benim erkek arkadaşım. Ya aslında tam erkek arkadaşım sayılmaz. Yani hoşlanıyoruz birbirimizden. Aramızda bir elektrik var.
Anlıyorum.
Ne güzel. İyi o zaman anladıysanız ben gideyim artık.
Neydi şimdi bu?
Burak diye bir yer varmış. Ondan uzak dur diyor yani.
Ha.
Kankiler yok burada kutu falan abi ya.
Ya nedir lan bu bizim başımıza gelen be?
Bugün ne güzel çekim yapacaktık. Of of.
Ya kardeşler söylenmeyin, hadi bulalım şunu ya. Hadi.
Ya doğru dersin de arıyoruz işte. Arıyoruz. Yaratalım mı? Yok kutu butu yok.
Allah'ım ya Rabbim ya. Bodrum'da sezon açıldı abicim. Ortalık cıvır kaynıyor. Ben burada 2 kilo postalla kutu arıyorum be.
Ben de komando olmak istemiyorum. Hiçbir şey olmak istemiyorum. Eve gitmek istiyorum ben.
Ya biz niye deli danalar gibi bu kutuyu arıyoruz kardeşim? Bunu kaybeden Kerim Aztek değil mi ha? Kendisi arasın bulsun. Bize ne?
Aa yeter be söylendiniz. Ayıptır ya. Şurada 3 kuruşluk iş yapıp Kerim Aztek'i kurtaracağız. Bir araba laf ettiniz.
Tamam kardeşim. Kerim Aztek çoğu zaman bize kötü davranıyor ama dün akşam altın gibi bir kalbi olduğunu gösterdi. Hem yazıktır ya. Adam kendi doğum gününe bile gidemedi.
Doğru dersin be abi. Kerim Aztek aslında sever bizi. Yani manyak herif manyak herif diye dolanır ama tatlı sert bir adamdır. Ya biz de onu sevdiğimizi gösterelim be.
Yapmayın be şaşkınlar, ağlatacaksınız şimdi beni ha. Tamam o zaman niye duruyoruz? Bulalım abicim o kutuyu.
Ne yapıyoruz o zaman? Ne duruyoruz? Dağılalım arayalım be.
Hadi bakalım.
Ha şöyle be biraderler hadi. İşte bu. Hadi. Hadi.
Ela Hanım.
Efendim?
Bu kasette bir sorun var galiba.
Nasıl ya? Yeni kaset değil mi bu?
Hayır, çünkü dünkü kaset bitmemişti, ona devam ediyoruz biz.
Eyvah! O zaman dünkü çekimlerde sorun çıkmış olabilir.
Yo sanmıyorum ben ama yani isterseniz bir takıp izleyebiliriz.
Tamam. Kaseti bir geri alır mısın? Tamam yeter bu kadar, dur. Şimdilik bir sorun yokmuş gibi duruyor, bilmiyorum ama.
Bir dakika.
Ne oldu?
Bir dakika, bir durabilir miyiz? Biraz geri alabilir miyiz lütfen?
Biraz daha, biraz daha.
Ne oldu?
İşte bakın, birisi kayıp kutuyu alıyor. Özür dilerim. Biraz daha ileri sarabilirsek yüzünü görebileceğim.
Maalesef yüzü yok çünkü sonrasında kayıttan çıkmışız.
Öyle mi? Peki. O zaman biraz geri alabilirsek, özür dilerim. Kolunda rütbe var. Rütbeden tanıyabileceğim. Geri, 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 geri.
Oynatalım Pelin'cim olduk burada resmen.
Heh. Tamam. Çok teşekkür ederim Pelin'ciğim. Çok teşekkür ederim.
Ay, nereye gidiyorsun?
Kayıp kutuyu alanı buldum. Levent Üsteğmen'e haber verip geliyorum.
Allah Allah.